Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, sağlığınıza duacıyım. Test çalışması devam ediyoruz. P05 Halk Tekke Edebiyatı ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Pekiştirme testi, konu pekiştirme testi. Her şey güzel, hayat sevince güzel. Sevgi, kardeşlik, merhamet. Efendim, aşağıdakilerden hangisi halk edebiyatının özelliği değildir arkadaşlar? Bakın ne diyor? Halk edebiyatının. Altını çiziyoruz. Değildir. Tamam. Nazım birim dörtlük değil mi? İslam öncesi de aynıydı. Yarım kafiye doğru mu? Evet, İslam öncesi de aynıydı ve onun devamı. Konularını doğrudan toplum yaşayışından alır. Doğru. Somut konular var. Konudan çok konunun anlatımı önemlidir. Eyvah! Anlatımı, anlatım, anlatım. Bu nerede önemli? Anlatım şekli. Sanatlı anlatım yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Sanatlı anlatımı kastediyor. Halk edebiyatında konum önemli, anlatım önemli. Yoksa şu anlatım nereyi kastediyor arkadaşlar? Ne yazdık? Divan edebiyatını anlatıyor. Halk dili kullanmıştır, doğru. Cevap çıktı mı? Tabii. Nedir o? Denizli. Muhteşemiz. İlerliyoruz. İkinci testte, ikinci sorudayız. Dede Korkut'umuz çıktı aman. Dedem Korkut hikayeleri için. Aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nazım Nesir karışım bir anlatımı var. Doğru. Nazım Nesir just right. Doğru. 12 hikaye ve ön söz. Biliyor muydunuz bunları? Bilmiyorsanız öğrenin. Doğru. İslamiyet etkisi görülür. Doğru. Hem İslamlık öncesi gelenekler var, hem İslam'ın etkisi var demiştik. Oğuz boylarının yaşantısı konu alınır. Doğru. Hakaniye lehçesi yazılır. Olmaz. Ne bu? Peki doğrusu ne? Orta Anadolu Türkçesi. Değil mi arkadaşlar? Evet. Doğrusu budur arkadaşlar. Hakani'yi attık. Orta Anadolu Türkçesi dedik. Tamam mı? Peki söylenemez. Yanlış. 3. Mersiye'nin halk edebiyatı karşılaşacak hangisidir? Mersiye, Mersiye. Neydi Mersiye? Halk edebiyatında ölen kişinin arkasında. Pardon. Doğru. Divan edebiyatı ölen kişinin arkasında. Halk edebiyatının karşılığı neydi? Ağıttı değil mi? Evet. İslam öncesi neydi? Ezberlediniz değil mi? Sagoydu. Evet, ne arıyoruz şimdi arkadaşlar? Ne arıyoruz? Ağıt arıyoruz. Gel bakalım ağıt. Nereye saklanmış? E'ye saklanmış. Kaçmış oraya. Beni göremesinler demiş. Ama biz onu yakaladık arkadaşlar. Neredeyiz? Dörtteyiz. Haydi bakalım.
Aşık edebiyatın özelliklerinden biri değil. Arkadaşlar aşık diyor bakınız. Neydi? Sanatçısı belli edebiyat. Sanatçısı belli olan edebiyat. Değil mi arkadaşlar? Evet. Unutmayınız. Biri değil. Dil halkın kullandığı milli dildir. Doğru. Evet, biz değildir arıyoruz. Genellikle saz eşliğinde doğru. İslam öncesinde kopuz vardı. Nazım birimi beyit. Hayda. Olmadı. Bu nereye ait? Divan edebiyatı. Değil mi arkadaşlar? Nazım birim beyit. Aşık değil. Cevap Ceyhan. Kocaman bir C yapalım mı? Yaptık efendim. 5. Bayağı hızlı gidiyoruz değil mi? Yukarıda söz edilen eser ve yazar aşağıda hangisidir? Bakalım, okuyalım. Kaçıncı yüzyıl? 11. yüzyıl. Ürün olan bu eser İslamiyet öncesi döneme ait Sav. İslamiyet öncesi. Koşuk, destan örnekleri varmış bakın burada. Parçalarıyla Türk Dili Edebiyatı'nın kaynak eseri. Aklımıza geldi hemen. Ne geldi arkadaşlar? Divanı Lugat Et Türk, değil mi? Kim yazmıştı bunu? Mahmud Kaşgari. Kaşgarlı Mahmud. Ve burada yer aldı arkadaşlar. Peki. Şimdi cevap ne oldu? Bursa. Haydi bakalım. Yeterli oldu mu açıklama arkadaşlar? Benim için yeterli. Ben de sizin adınıza karar veriyorum. Yeterli olduğunu düşünüyorum. 6. Efendim. Özel bir ezgi. Eyvah, ezgi varsa Güney Anadolu. Özel bir ezgi. Güney Anadolu. Türk boylarından alan şiir türü. Destan Sema Türkü Koçaklama. Özel ezgi. Hey. Bre hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Gibi seslenişler nerede vardı? Denk Edebiyat Edirne. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Peki, tümüyle tekke edebiyatı şiir türüdür. Tekke edebiyatı. Şati olabilir. Burada semai olmaz. Bu aşık edebiyatı. Biz tekke arıyoruz. Eledik. Hikmet Şattiye nutuk koşma olmaz. Aşık olmaz. Biz ne arıyoruz? Tekke.
Nutuk nefes varsağı, varsak Türkler arasında. Ya. Nefes, devriye, ilahi nutuk, tuyug. Ha, evet, cevap ne çıktı? Edirne. İlahi, tekke, nefes, deme, nutuk, devriye. Cevap Edirne. Tamam mı arkadaşlar? Bundan dolayı olmadı. Peki cevabımız Edirne işaretledik. Haydi bakalım, haydi bakalım. 8'e geldik. 8 dakika bile olmadı. Çok hızlı gittik bugün. Enerji doluyuz arkadaşlar. Volkan gibi patlarız, yağmur gibi yağarız, şimşek gibi çakarız bugün. <laughs> Yukarıda söz edilen eser. Evet, söz edilen eser neymiş bakalım. Efendim, 6500 beyit. Ha, evet. Didaktik, mesnevi, devlet düzeni nasıl olması gerektiği, semboller, evet. Ne anlatılıyor arkadaşlar? Ya sembollerle anlatıyor. 6500 beyit. Efendim hangisi bu? Bildiniz mi? Mesela şu olmaz. Niye? Bu kimin? Divan Kebir Mevlana. Divan Hikmet Ahmet Yesevi. Risale-i Nus'iyet olur mu? Efendim? Olmaz. Niye? Yunus Emre. Hakikatlar Edip Ahmet Yükneki, Edip Ahmet. 6500 beyit. Didaktik, Mesnevi, devlet düzeni nasıl olması gerektiği. Kutadgu Bilig kimin? Yusuf Has Hacip. Acaba bu mu? Ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz? Atatürk'ün hakaik mi yoksa? Efendim, haydi bir de karar veriyoruz. Veriyoruz. Efendim, efendim Adana. Tamam arkadaşlar, haydi bakalım. Aşağıda hangisi tamamen halk edebiyatı nazım şekilleri, halk edebiyatı nazım şekilleri vardır. Bakalım mı? Efendim, şu olmaz, divan edebiyatı. Efendim olmaz, divan edebiyatı. Efendim olmaz, divan edebiyatı. Efendim, efendim olmaz, divan edebiyatı değil mi? Evet. Niye? Tuyug divan edebiyatı döneminde Türklerin bulduğu bir türdü. Cevap çıktı. Nedir o? Edirne. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Peki. Devam ediyoruz. 10. sorudayız. Haydi bakalım. Halk edebiyatı ürünlerinden biri ne diyor? Değildir diyor.
Halk edebiyatı, unutma. Peki. Biri değildir koşma. Evet. Nutuk, mani, ilahi. Şunlar tek ama halk edebiyatının içinde. Yani halk tasavvuf. Halk edebiyatı mani, nutuk halk tasavvuf. Şarkı nerede var? Divan edebiyatı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Cevap ne? Yazıyoruz. Bursa. Muhteşem arkadaşlar. Yeterli oldu mu açıklamalar? Evet, herhalde yeterli oldu. Bugün bu kadar diyelim mi arkadaşlar? Efendim? Evet, siz daha böyle benzer çalışmalar yapınız. Peki arkadaşlar. Yeni bir efendim pekiştirme testinde buluşalım. Arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.